By Nuri Bilge Ceylan.
So sorry, Türkçeyi unutmuş olabilirim şu an heyecandan. Çok özür dilerim. Jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum.
J'aimerais tout d'abord remercier tous les membres du jury
Cannes Film Festivali'ne çok teşekkür ederim.
ainsi que le festival.
Çok hızlı konuşacağım, çok özür dilerim. Kusura bakmayın heyecandan.
Je suis tellement émue que je vais parler à une vitesse importante.
<clears throat> Oyun arkadaşlarıma, tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli benim için her şey şu an. Senaristlerimize, herkese A'dan Z'ye ama en önemlisi bu karakteri güvenip bana verdiği için ve onunla çalışmak bir ayrıcalık olduğu için Nuri Bilge Ceylan'a çok teşekkür ediyorum.
J'aimerais remercier bien évidemment tous les acteurs et les actrices de ce film avec qui nous avons partagé le tournage, mais j'aimerais surtout remercier Nuri Bilge Ceylan pour avoir fait confiance en moi et pour m'avoir donné ce personnage à jouer.
Son olarak dün bir gece uyurken bir hayal, yani belki alabilir miyim diye düşünürken ufak bir yazı yazdım. Onu okumak istiyorum izninizle.
Hier, je pensais et je rêvais si je pouvais remporter ou non ce prix et j'avais préparé un petit discours, j'aimerais vous le lire.
Filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın. Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim. Ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak, Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğum günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor. Bu ödülü Nuray ve onun gibi kadınların mücadelesine güç verebilmek için ve bu ödülü kendisine layık görülenlere boyun eğmeyip eyleme geçen, bu uğurda her şeyi göze alan ve ne olursa olsun umut etmekten vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum.
Donc, j'aimerais dédier ce prix à toutes les femmes qui, comme Nuray, mènent une lutte pour surmonter les difficultés, pour exister dans ce monde et pour garder l'espoir.
Elle devient la première comédienne turque à s'imposer dans cette catégorie. Dans les herbes sèches, elle incarne une enseignante militante de gauche revenue vivre chez ses parents en Anatolie après avoir perdu une jambe dans un attentat et dont les deux autres Protagonistes. Principaux du film français aussi tombent amoureux. Le film sortira le 12 juin.
Mais